Gıcık Ozmo yumurta kafa, lütfen artık bana kukuliyi ver.
Yalvarırsan belki olur.
Daha ne kadar yalvaracağım ya?
Ama belki.
Şanslı.
Belki.
Bir taş attım pencereye.
Tı.
Sesim de iğrenç. Tık dedi. Anası çıktı. <coughs> Kukuli evde. Yok dedi. Vay vay. Kukuli'ye şarkılar bile yapıyorum. Daha ne yapayım ki?
Ne saçmalıyorsun sen be? <laughs>
Kukuli şarkı. Kukuli, kukuli çık lütfen. Kukuli çık. Kukuli çık.
Hadi. <laughs> Büfe mi o?
Çok şükür büfe değil.
Şu mu?
Hayır, bundan bizde yoktu. Güzel bir şey çıktı. Arkadaşlar bakınız, böyle bir itfaiye çıktı. İtfaiye arabası çıktı. İlk defa görüyorum. Gerçekten bu çok güzel oldu. Bu bende yoktu. Şimdi bakınız ambulans da çıkmıştı. Bu da çok güzel oldu. Bu da bende yoktu. Bunlara diyeceğim bir şey yok. Çünkü bunlar güzeller.